Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün hesap yani çalal.com gruplarına gireceğiz. Bakalım neler olacak. Ama bu videoyu geçmeden önce bu kulüpten çıkmalıyım. Çıktım. Çal. Yazalım hemen arkadaşlar. Çünkü videodayken söyleyemiyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hangi güzel bir kulüp falan bulamadık. Kulüp kulüp diyorum. <laughs> Evet. Buna da sanırım bunlar da bir aydan önce bakalım kabul edecekler mi? Çok zararlı işlere gidiyorum şu anda. Ama yapacağız.
Sanırım almışlar. Ama bir aydan önce. Arkadaşlar. Aa. Çıkamıyoruz. Aa. Arkadaşlar. <laughs> Ne tür bir işe giriştim ben. Çıktık. Çık. Kulüp. Arkadaşlar, bunları bulması çok zor. Arkadaşlar, hepsi bir aydan önce yani. Arkadaşlar, yapabilecek miyiz bilmiyorum. Bulursam çok bir bela olacak. <laughs> Ama sizin için yapacağım. Şu üçüncüye girelim. Bu gene mi? Evet, çok kulüp girmek yasak gözüküyor. Almıyorlar. Gönderildi arkadaşlar. Eğer açıklanırsa arkadaşlar olabilir. Bilmiyorum.
Have a free taste of doom.
Ama <laughs> ben çok kötü işlere girişiyorum. Şimdiden söyleyeyim. Çalma kulübü haber verirse söylerim size. Hadi, video bu kadar. Görüşürüz.